Evet, öncelikle herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben şu anda burada bir kadın olarak konuşmak istiyorum. Bir anne olarak, kardeşini Allah'ın emriyle toprağa vermiş bir kardeş olarak konuşmak istiyorum. Evlat acısını tatmış bir annenin hayatta kalan kızıyım. Annemin üzerinde seyrettiğim bir iman gücüyle bir mukavemet var. Ve ben sizleri burada Diyarbakır anneleri, Diyarbakır babaları, gerçekten sizler Diyarbakır kahramanları ve bu evlat nöbetini tutarak insanlık kahramanları olarak tarihe geçtiniz. Belki bugün fark etmiyorsunuz siz bunu. İnsanlar çünkü olayların içindeyken ne yaptıklarını ve bunun tarihe nasıl mal olduğunu fark etmezler. Samimi ve gönülden o işin içindeyseniz fark etmezsiniz. Değerli hanım kardeşlerim ve beyefendi kardeşlerim, sizler bu hareketi başlatarak aslında bu ülkenin geleceğine, bu ülkenin huzuruna, refahına, bu ülkenin gelişimine, özellikle Diyarbakır, Mardin, Cizre, Tunceli aklıma gelmiyor. Yani yıllarca arkadaşlarımın da anlattığı gibi buraların gelişmemesi için, sizlerin büyük şehirlere gidememesi için. Bakın, Diyarbakır Havalimanı'nı bugün gördüm. Ben 95 yılından beri bölgeye gelip gidiyorum. Buraya ilk geldiğimde işim nedeniyle burada Türkçe çok az bilen vardı. Ve buraya yatırım yapılmasın diye, buradaki insanlar gelişmesin diye, gelişmeyen insan sesini de yükseltemez. İşte havalimanı bir şehirde büyükse orası gelişmiştir demektir. Caddeler büyükse. Ve bu terör örgütünün 45 sene önce aslında başlattığı bu bölgedeki insanların etnik kimliği üzerinden birlikte yaşadıkları insanlara düşman etmek, ama bu düşmanlığı da sizin ciğerparelerinizle o namluları yeri geldiğinde evladınızın size, akrabalarına, kardeşlerine çevirmesini sağlamak. Arkamızda şu anda sırtını yasladığınız, hepimizin yasladığı şu al yıldızlı bayrak var ya, o al yıldızlı bayrak bu ülkenin teminatı ve sizler bir tarih yazıyorsunuz.
Evet, devletimiz var olsun. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu yola canlarını koydular ve onunla birlikte atadığı Sayın Süleyman Soylu, şimdiki bakanımız Sayın Ali Yerlikaya, önceki bakanlar, bölge valileri, burada hizmet etmek de kolay değil. Şimdi daha da kolay ama ben gerçekten burada evlatlarına kavuşmuş olan ailelerin gülümsemeleri ve sevinci hepimizin ümidi, sizlerin de ümidi. Gidip provokatörlük yapıyorlar. Ağaç için, o için, bu için. Camilere gidip cuma namazında hutbedeki hocaya saldırıyorlar. Gelsinler her cuma şurada en azından sizlerle bir hasbihal etsinler. En büyük ibadetlerin arasına girer. Sizler gibi böyle evlatları için bu yola kendinizi, kimliğinizi, yaşantınızı koymuşsunuz. Bu yüzden bizim bu ülkede hep birlikte Türkiye olmamamızı isteyen dış güçlerin oyuncakları ve onların piyonları, onların çocukları bizler takip ediyoruz. Yabancı ülkelerde veya Türkiye'de zevki sefa içindeler. Senin çocuğunu kandırarak sanki bu ülkeye işte bir kahraman olacak. Hayır, onların ruhları terörist ve asla iyileşmezler. Sizin evlatlarınız geri döndüğü andan itibaren Allah'ın izniyle zaten onlar vatanına, milletine aynı diğerleri gibi sahip çıkacak. Ama dediğim gibi insanın, benim annem evladının mezarına gidebiliyor, yerini biliyor. O bile bir nimet oluyor. Sizler evlatlarınızı burada beklemenizin en büyük unsuru Allah'a olan inancınız, imanınız olmasa o bizim inancımız ve devletimize güvenimiz. Çünkü niye? Vatan sevgisi neden gelir? İmandan gelir. Acının dini, dili, ırkı, mezhebi, etnik kökeni olmaz. Bir söz var ya, acı duyuyorsan canlısın, başkasının acısını hissedebiliyorsan insansın. İşte televizyonlarda seçim döneminde de gördünüz. İnsanlıktan nasibini almamış, sadece kendi canlarına böyle bir toplu iğne batsa ülkeyi ayağa kaldırmak için her türlü pisliği yapanların ne sizin ne sizin evlatlarınızın, ne benim ne bizim evlatlarımızın, bizlerin menfaati için şu kadar kıllarını kıpırdatmazlar. Dedim ya, 95 yılından beri bölgeye geliyorum. Şanlıurfa ve Diyarbakır başta olmak üzere. Dün terörün cirit attığı dağlarda bugün Spor turnuvaları yapılıyor. Cudi Dağı'na gittim. Urfa Diyarbakır arası Siverek'ten sonra 3 kere PKK tarafından çevrildik. Düz yerde çevirir, haracını alır gider. 96 yılından bahsediyorum size. Urfa Diyarbakır arası. Uçak yok. İşte yoksa onlar için daha büyük bir mecra oluşuyor. Ama şimdi neredeyse bütün büyük şehirlerimizde uçak var, yol yapıldı, insanlar birbirleriyle haberdar, devletine güveniyor. Yıllarca insanları kandırarak kendileri kan emmeye çalıştılar. Bizler bugün sizleri buraya gelerek aslında sizler bizim farkındalığımızı daha da çok arttırdınız. Dedim ya, sizin için buraya gelmeyenlerin, sizin için bir kelime yazmayanların ve kalkıp da sizin çocuklarınızı dağa götürmek için dil dökenlerin veya bunu normal karşılayanların ne bu dünyada ne ahirette bir yeri yoktur. İşte bizler dedim ya, annelik, babalık, bazı babalarımız hem annelik hem babalık yapıyor. Bazı annelerimiz de aynı şekilde tam tersi. Ben bugün çok duygu yüklendim burada açıkçası, dedim ya, her şeyden önce bir anne olarak Allah evlatla sınamasın derler. Sizin mükafatınız manevi olarak da çok fazla. Bizler burada ve dilimiz döndüğünce, kalemimiz döndüğünce her zaman yanınızdaydık, her zaman yanınızda olacağız. Eğer bu ülkenin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu terörle verdiği mücadeleyi görmeyenler ise nankördür. Ve bu milleti veya bu ülkeyi bir parça sevmiyordur. Hiçbir iktidar mükemmel ve dört dörtlük değildir ama o kadar zor bir coğrafyada yaşıyoruz ki ülkemiz üzerinde bu kadar oyunlar oynanırken ve geçtiğimiz seçimlerde göz göre göre terör örgütünü arka bahçesi diyen HDP ile onun kamufle ettiği Yeşil Sol Parti ile ittifak yapıp hala sizlerin nasıl yüzüne bakabiliyorlar anlamış değilim. O yüzden lütfen hepimiz çok duygu yüklüyüz ama ben 54 yaşındayım. Çocuk yaşlarımda hala gözümün önünde televizyon ekranlarında 40-50 tane bebek, anne, baba tarayıp gidiyorlardı. Bakın vallahi billahi tallahi hala gözümün önünde ve Allah'a şükür şu anda Terörün kökünü kazıyacak bir noktaya gelmiş bu hükümeti de bu devleti de yalnız bırakmadığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Anne her şey demektir. Ne derler? Toprak ana, ana vatan, ana artel, her şeyde ana, ana, ana. Cenab-ı Allah ruh veriyor. Onun en büyük mucizesini biz kadınlar doğuruyoruz. Bu yüzden erkek olsun, kadın olsun, kadının o gücü, o dirayeti her zaman erkekten biraz daha fazladır. Ama erkeğin de o aileyi ve evlatlarını, o koruma gücü, o erkeğin o gücü de işte o kadını tamamlayan bir unsur. Bu yüzden bu nöbette ben hem annelere hem babalara Allah kuvvet versin diyorum. Ve evlatları geri dönen ailelerin sizlerin yanlarında olması da bu birliğin ve beraberliğin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Evladı gelen, "Aa ben evladım geldi" demiyor, geri gitmiyor. İşte safları sıkı tutalım. Çünkü bu şer odakları sizin üzerinizden bu bayrağı indirmek istiyorlar ama Allah'ın izniyle başaramayacaklar. Hani Akif çok güzel söylemiş. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Aynı sizin yaptığınız gibi. 3,5 soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Aynı sizin yaptığınız gibi, bizlerin sizi desteklediğiniz gibi, doğduğumdan beridir aşığım istiklale, bana tasmalık etmemiş altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum, kesilir ama çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü sızlar ta ciğerim, onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Sizlerin yaptığı gibi, sizi destekleyenlerin duruşu gibi, adam aldırma da sen git diyemem, aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Sizin bu dik duruşunuz gibi, Diyarbakır annelerinin ve babalarının kahramanlığı gibi. Bu yüzden bizi kimse uysal koyun zannetmesin. Ben Boşnakım. Saraybosna muhaciriyim. Soykırım nedir çok iyi biliyorum. Akrabalarımız bir günde katledildi.
Katledildi. Biz şerefimizle ölmesini de biliriz aynı sınırda şehit verdiğimiz gibi. Kimse bizim boynumuzdan ip çekip çekemez. Ha, şehit oluruz, keserler, vururlar ama kimse bizi peşinden sürükleyemez. İşte siz de durdunuz, durdunuz ve dediniz ki hayır, kesilir ama çekmeye gelmez boynum. Allah başta vatanımız, milletimiz hep birlikte sizlerin bizi hiçbir zaman kimseye boyun eğdirmesin. Vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, ezanımıza zeval vermesin. Şunu unutmayın. Diyarbakır'dan Urfa'ya, Urfa'dan İstanbul'a, İzmir'e, Antalya'ya kim ne derse desin. Bu ülkenin menfaati için konuşmuyorlarsa, terör örgütünü güzelleme kim yapıyorsa soysuzdur. Çünkü bizim aslımız soysuz değil. Aslını inkar eden de soysuzdur. Dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı bu terörle mücadelede sizler bu mücadelenin içinde en önemli tarihi yazan semboller ve kahramanlar olarak tarihe geçtiniz. Tekrar ben tüm katılımcıların huzurunda hepinizi gerçekten ama canı gönülden saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.